Mustafa Sandal'dan eşi Melis Sandal'a plajda özel ders. Melis Sütşurup ile Mustafa Sandal kısa süre önce İtalya'da nikah masasına oturdular. Roma'da evlendiler. Sörf yapmayı çok seven Mustafa Sandal bu tutkusunu eşine de aşılamakta çok kararlı. İlk dersi eşine kendisi verdi. Mustafa Sandal Haziran'da evlenmişti. Melis Sütşurup ile Muğla Akyaka'da sahibi olduğu sörf okulun adrenalin dolu, adrenalin dolu anlarını birlikte paylaştılar. Yıllardır uçurtma sörfü yapıyor Mustafa. Şimdi bu tutkusunu eşine aktarmakta kararlı. Önceki gün plajda ilk dersleri kendisi verdi. Melis Sandal bu kareleri sosyal medya hesabından paylaştı. Serbest düşüşün en iyi yolu aşkın üstüne atlamaktır diye not düştü. Mustafa Sandal eşi Melis Sandal'a ciddi biçimde bol bol yardım etti. Melis Sandal ilk dersten karelerini sosyal medya hesabından paylaşmayı tabii ki ihmal etmedi. Takipçileri yaşanan adrenalin, adrenalin dolu sporun oldukça ilgi çekeceğini düşünüyor. Mustafa Sandal'dan eşi Melis Sandal'a plajda özel ders. Melis Sütşurup ile Mustafa Sandal kısa süre önce İtalya'da nikah masasına oturdular. Roma'da evlendiler. Sörf yapmayı